Amcacığım oturmuyorsun.
Yok, oturmuyorum, yürüyorum.
Elini serbest, elini aşağı.
Evet.
Kolumuzu içeri alıyoruz. Serbest bırakın.
Serbest.
Serbest bırakın.
Tamam.
Arkasına çekeriz abi güzel.
Tamam. Her şey tamam mı? Ben, yani.
Şu an güzel abi.
Ayakta kalıyoruz. Take off!
Ayakta. Ayakta. Ayakta.
Yürü, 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 yürü. Yürü, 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 yürü. Bırak, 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 bırak.
Ah, ay.
Harikayız. Oturabilirsiniz. Kalçanızı geri çekin.
Tamam.
İşte bu kadar. Bitti.
Çok güzel, çok güzel.
Bundan sonra tadını çıkarabilirsiniz. Daha hiçbir şey yok bundan sonra.
<laughs> Ay çok güzel, çok. Orada da başkaları var bakın.
Lay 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 lay.
Çok. Lay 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 lay.
Lay lay.
Lay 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 lay. Çok güzel, çok.
Sıra suyuna, taşına toprağına,
Her şey bin can feda.
feda bir tek dostuma.
Aa, buyurun.
Kamerayı ben alayım. Tamam, kolunuzu içeri alın. Diğer kolunuz gibi.
Böyle.
Hayır, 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 hayır. İşte aynen öyle yapın. Tamam, harika.
Tamam peki.
Bunu da şuradan dirseğinizi çıkarabilirsiniz. Evet, rahat olun.
Çok güzel. Çok çok güzel. Uçuyorum, uçuyorum. Oo. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim.
Rüzgar güzel değil mi? Allah kerim.
Bir başkadır benim memleketim.
Nedir memleketim.
Lay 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 lay.
Sen nasıl bir adamı kaçırdığına pişman olacaksın. <laughs> Ya, ya.
La lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay.
Ay çok güzel ya. Çok güzel, çok.
Şimdi kalçanızı biraz geri daha rahat oturun.
Çok.
Evet. Ben biraz Evet, işte bu.
Tamam mı? Böyle.
Tamam. Oradan tutmanıza gerek yok. Bırakabilirsiniz. Sıkmayın kendinizi. Bırak. Ha, hiçbir yere gitmezsiniz. Yani şu anda hiçbir şey olmaz şu saatten sonra.
Tamam. Tamam, güzel.
Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim.
Aşağıda Ölü Deniz.
Bir başkadır benim memleketim.
Nedir benim memleketim. Lay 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 lay. La la lay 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 lay.
Lay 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 lay. Bir başkadır benim memleketim. Gerçekten çok güzel. Şu anda Ölüdeniz'i yukarıdan seyrediyoruz. bin, bin beş yüz, bin altı yüz metrelerden Ölüdeniz'i seyrediyoruz.
bin yedi yüz metreden havalandık. Şu anda yine bin yedi yüz bin yedi yüz elli metrelerdeyiz. Yavaş yavaş iniyoruz.
Yok.